Bir teyze gelir evine veya işte bir düğünde, dernekte, hayırda, mayırda görürsün, tamam mı? Böyle bir kadınla sohbet eder. Ağlamaya başlar yani bir anda. Ve biraz kulak ver ona, 30 sene önce olmuş olayı anlatıyordur.
Ya Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer Efendimiz de ona şu şekilde cevap veriyor. Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyorum.
Hı. Şimdi mesela Elest'te sen evet dediğine inanıyorsun ama bunu hatırlamıyorsun. Değil mi yani? Bu hiçbirimiz hatırlamıyoruz.
Evet.
Ama bunun olduğuna inanıyoruz. Yani tırnak içinde ya bugün yaptığım şeyin cezası 5 yıl önce mi verildi cümlesini kurabilir burada insan. Aklına gelebilir. Söylemek istediğim benim yine bu değil. Din duyan birinin aklında dönsün dolaşsın. Senin aslın hakikatte neyin hesabını veremiyorsa sen burada onunla cebelleşir durursun.
Merhabalar kıymetli Gemi izleyenleri. Tam Bilmiyorum'da yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Ben Süleyman Arif Çelik. Tam bilmediğimiz, bilmeyi istediğimiz, merak ettiğimiz konuları Yasin Taçar abiyle birlikte konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bugünkü mevzumuz kader mevzusu.
Evet.
Zaman ve kader üzerine değineceğiz inşallah. Bunun üzerine abi kısa bir Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir hikayesi var. Ben onunla başlamak istiyorum. Hazreti Ömer Efendimiz sahabeyle birlikte bir gün Şam'a giderlerken Şam'a yakın bir yerde onları Ebu Ubeyde bin Cerrah karşılıyor ve onun yanındaki sahabe efendilerimiz. Ve onlara Hazreti Ömer'e yani ve diğer sahabelere Şam'da salgın bir hastalığın olduğunu söylüyor Ebu Ubeyde bin Cerrah.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz Ensar, Muhacir ve sahabenin ileri gelen büyükleriyle istişare ettikten sonra geri dönme kararı alıyor. Bunun üzerine Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki, ya Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer Efendimiz de ona şu şekilde cevap veriyor. Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyorum.
Hı hı.
Böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi abi burada baktığımız zaman günümüzde de hani mesela şeyleri görüyoruz. Hapishaneye giriyor mesela adam, kader mahkumu diyor. Halbuki diğer bir insan kader mahkumu değil mi? Mesela ona da bakmak lazım.
Evet.
Yani aslında hepimiz kaderin bir mahkumu değil miyiz?
Evet. Abi eyvallah. Yani kader mahkumu tabiri bir yerde doğru bir yerde yanlış oluyor. Oradan girelim biz. Eğer kendisinden sorumluluğu atmak için bunu kullanıyorsa ki genelde o mesela o manada kullanılıyor. Biz kader mahkumuyuz gibi. Orada yanlış oluyor tabii. Ama bir yerde doğru oluyor. Yani evet, yani sen kader mahkumusun. Yani sonuçta şöyle, yani oradaki de dışarıdaki de şuradaki de buradaki de her türlü Allah'ın kaderi çerçevesinde yaşıyor. Amiş Efendi'nin bir sözü var. İrade-i cüziye, irade-i külliyenin izharı içindir diyor. Sen kendi iradenle bir şey yapmış olsan bile bu neticede kaderin izharı için Belli hikmetler çerçevesinde senin yapmanla gerçekleşiyor. Diğer şeyde de mesela Hazreti Ömer Efendimizin anlattığın olayda da şimdi Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyoruz diyor ya. Bunu bir olay bazlı evet düşünebiliriz. Bir mekan bazlı düşünebiliriz. Mesela cezaevi ve dışarısında da aynı şey oluyor. İşte yani mekan ilişkisi üzerinden de gidebiliriz. Bir de mesela diyelim zaman üzerinden bakabiliriz. İşte olay, kişinin yaşadığı duygu hali, zaman ve mekan diyelim. Tamam mı? 4 tane kategori alsak dördünün de buluşacağı ortak bir nokta var. O nokta işte kader. Tek bir nokta. Ve bu noktanın içinde bu saydığımız dört durum aslında yok. Tamam mı? Yani nokta olarak düşünelim. Mesela Hazreti Ali'ye ithaf edilen bir söz var ya, ilim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı diyor ya. Bir yerde bu anlama da geliyor. Yani tekliğin çoğaltılması. Şimdi o noktanın dışarıya isharı dünyanın kanunları çerçevesinde gelişiyor. Bu dünyanın kanunları da yani diyelim ki bu ilahi sistem diyelim. İşte zamanla kayıtlı, mekanla kayıtlı, belli olaylarla kayıtlı, belli durumlarla kayıtlı. Yani hiç hayatında hiç mesela bir olay yaşamamış bir insan yok yani. Zihinsel bir engel olmadığı sürece veya hiç kıpırdayamadığı gibi böyle bir hastalığı olmadığı sürece böyle bir şey yok. Sistem bunlar üzerinden yürüyor. Tecelliyat da zaten insan üzerinden işlediği için genelde buradan böyle gidiyor. Şimdi bu nokta kişinin, yani o noktayı idrak etmek kişinin yaşadığı olaylara, kendi hayatına ve kadere bakışını doğrudan etkileyen bir şey. Şimdi mesela cezaevindeki olay veya hastalık diyelim, tamam mı? O mesela hastalık üzerinden de diyelim hastalık yaşandı. Aradan zaman geçti. Ama bunun hala somut etkileri var yaşantıda veya insanlarda. Mesela şimdi biz de pandemi yaşamıştık. Somut olarak hayatımıza çok bir etkisi kalmadı ama bireysel anlamda bazı insanlarda bunun etkisi var hala. En büyük mevzu burada insanların en büyük takıldığı şey geçmişi bugüne getirmek. Yani daha önce bir şey yaşadın, diyelim ki kader mahkum oldun bir arada sen. Onu bugüne getirmek. Hala insanların sıkıntı yaşamasının nedeni, üzgün olması, mesela şeyi duyarsın zaten insanlarla sohbet ederken işte mesela kaldıramıyorum onu der, unutamıyorum der. Mesela hala ağlar yani seneler geçer ağlar hala. Bu şey de çoktur bak mesela taşrada çok olur. Ben çok şahit olmuşumdur. Ve bir teyze gelir evine veya işte bir düğünde, dernekte, hayırda, mayırda görürsün, tamam mı? Böyle bir kadınla sohbet eder.
Ağlamaya başlar yani bir anda. Ve biraz kulak ver ona, 30 sene önce olmuş olayı anlatıyordur. Şimdi senelerin getirdiği orada birikim var. O zaman ses çıkaramamak var. Çok fazla insani faktör var yani. Bugün ancak ona karşı bir şey diyebiliyor kadın aslında diye. Ezilmiş, ses çıkaramamış falan. Ama bunun bir de şöyle bir boyutu var. Özgürleşmek boyutu var. 30 sene önce olmuş bir günün veya 7 yıl önce yaşadığın bir günün, bir olayın, bir diyelim eziyetin, tamam mı? Bir haksızlığın veya duyduğun bir sözün 7 yıldır, işte 30 yıldır sen kölesi olarak yaşıyorsun. İşin sıkıntılı olan tarafı burada zaten. Dinin amacı insanı özgürleştirmek. Mesela dinde en temel şey tevhid, değil mi? Yani tasavvufta da hangi tasavvuf kitabı bakarsan bak hep tevhiddir. Sufiler için tevhid ehli denir zaten. Tevhid insanı özgürleştirmek için insana bahşedilmiş bir nimet yani. Allah'tan başka ilah yoktur diyerek sen özgürleşirsin. Allah'ın olursun sadece. Diğer bütün kayıtlardan kurtulursun. Mesela Allah'ın ipine sımsıkı tutunun ayeti kerimesi. Bu bir yerde şu demektir. Sen Allah'ın ipi dışında tutunduğun her ipten sıkıntıya uğrarsın. O iplerin hepsini ya sen bırakmıyorsan bunu belli bir idrak ile, yani ben sadece Allah'ın ipine tutunacağım kalbi arzusuyla eğer diğer iplerden kendini çekmiyorsan, beri tutmuyorsan o ipler kopar. Onun kopması da sana işte ya imtihan olarak döner ya da ceza olarak döner. Burada insanın kaderi anlamadığı özellikle, yani şu kaderi biz bilemeyiz. Bir önce şey diyeyim de yanlış anlaşılmasın. Kader Allah'ın ilminden bir ilimdir. Gayiptir. Tamam mı? Yani insanoğlunun aklı belli şeyleri anlamaya hiçbir zaman yetmeyecek. Biri kader, biri ruh. Mesela kıyametin vakti. Değil mi? Bunlar bize gayb olan ilimler. Fakat bu kadere karşı bizim yaşarken zinde durmamız için, zinde kalmamız için, istikametimizi kaybetmememiz için, işte ruh sağlığımızı korumamız için belli başlı şeyleri böyle bir anlayabilmemiz lazım, kabul etmemiz lazım. Bunlardan birincisi benim o az önce söylediğim nokta tabiri. Şunu kastediyoruz oradan. Şimdi Cenab-ı Hak zamandan münezzeh. Bu alem, dünya hayatı yaratılmadan önce, yani Elest, değil mi işte Hazreti Adem Efendimiz Aleyhisselam'ın cennetten çıkarılması gibi, o süreçte zaman diye bir şey yoktu. Vefattan sonra ahiret hayatı başladığında zaman diye bir şey yine yok. Değil mi? Çok düz bir mantık kuralıdır bu. Sufiye'nin de söylediği bir şeydir. Başı yoksa, sonu yoksa ortada da bir şeyin varlığından söz edemeyiz biz. Dünya hayatı da faniliğiyle muhkem. Yani fani dünya hayatı. Bu ne demek? Her şey yok olucu.
Bunun bir tık üstüne çıkarsan da şunu görürsün. Her şey zaten yok. Yani her şeyin yok olucu bir muhtevaya sahip olmasıyla her şeyin aslında yok olması aynı şeydir. Tamam mı? Yani burada böyle belli bir süreç yoktur. Bu zaten aynı şeydir. Bir yerden sonra zaten olmayacak çünkü. Ama sen olacaksın. Yani sen ölsen de senin için hayat devam edecek. Belli başka bir formda devam edecek.
Ama bu dünya hayatı yok yani.
Bu dünya hayatı da yok.
Hı hı.
Bu dünya hayatın fani olduğu için dünya hayatına ait her şey de fani. Dolayısıyla bunlar yok. Burada ama senin için şu an senin bilincinde ve somut olarak yaşadığın hayatta hepsi var. Yani bir hayat var. Bu hayat bir zamanla sınırlı. Dünya tarihi dediğimiz şey de bir zamanla sınırlı. Şimdi o zaman buna senin bakışının da hakikat zahiren var, hakikatte yok hükmünde olması lazım. Faniliğini unutmaman lazım. Şimdi bu sana ne getirir? Senin bütün hayatını tek bir düzlemde seyredebilmeni getirir. Yani sen bütün bir ömrü diyelim tek bir noktadan ibaret görürsün. Bunu görmen lazım. Şimdi mesela kalü belada işte elestü bir rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlar orada işte bela dedi yani. Evet dedi. Bela dediğinde sahne açıldı. Bu da şey olsun. Dümen programına göndü. Faruk öyle bir şey anlatmış değil mi? Sahne açılıyor diye. Çok çok güzel şey yapmış orada, tasvir etmiş. Şimdi sahne açılıyor, tamam mı? Sahne açıldığından itibaren o sahnenin kuralları seni bağlıyor artık. Yani bu bir tiyatro oyunu gibi düşün. Hani bir tiyatro oyunu oynuyorsun. Orada 2 senelik bir süreci izliyorsun sen 2 saatte. Ama onu oynayan insanlar için orada 2 sene geçiyor hakikaten.
Evet.
Ona göre oynuyor ya. O hisse giriyor ya. Sahne açılıyor. Bu sahnede sen buranın kurallarıyla artık baş başasın ve mahkumsun buna. Buradan çıkışın yok. Bu bir cepte. Yani dünya hayatı o belanın isarıdır. Tamam mı? O evetin isarıdır. İkinci olarak da o orada dursun. Yanına da hemen şunu ekleyeceğiz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem seslenirken hatırla kelimesini kullanır bazen, değil mi? Bu bazen geçmişe yönelik olaylarda olur. Mesela Semud'u da an, hatırla. Şimdi böyle Arapça ile Türkçenin ayrımından bazen tam anlaşılmıyor da. Mesela oradaki an bazı meallerde an diye çevriliyor. Anmak. O böyle hani hadi şimdi onu anlat anlamında değil, hatırla anlamında. Bazı meallerde hatırla kelimesiyle geçiyor. Bazen de kıyamete yönelik tasvirlerde hatırla kelimesi kullanılıyor.
Burada da hemen şeyi söyleyeyim. Mesela hatırla kelimesi kelime olarak ayette yer almaz. Ama mesela sen Arapça biliyorsun. O nahivin getirdiği kuralla orayı hatırla diye okursun.
Hatta bazı meallerde parantez içinde yazarlar abi.
Mesela iza diye başlar. Yani yazarlar işte o ama parantez işleri bazen meali yazan hocanın kendi yorumu da olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Hangisi nahivin getirdiği kural, hangisi onun yorumu? Bunu mesela iyi Arapça bilen biri anlayabilir. Ben de anlayamam. Bu dediğim olayda ama parantez içinde yazıyorsa da, parantez dışında yazıyorsa da hatırla kelimesi o ayette vardır. Yani kelime olarak yoktur ama öyle okunur. Bu yorum değil. Yani dilin kuralı. Nahivin kuralı, tamam mı? Orada hatırla diye okursun onu. Şimdi burada şunu sorman lazım yani. Hazreti Peygamber belli bir zaman aralığında yaşadı. İşte Semud kavmini nasıl hatırlayacak? Kıyameti nasıl hatırlayacak? Bunun ilk zahiri anlamı evet, Allah ona bildirir. Böylece bilir. Bu ama tam hatırlamak olmaz. Asıl anlam şudur. Yani senin dikkatini, işaretini başka bir şeye yönlendiriyor Cenab-ı Hak. Yani şunu diyor, sakın diyor bu dünya hayatı, hani diyor mesela dünya hayatı sizi aldatmasın. Hakikati dünya hayatından ibaret veya senin o yaşadığın, gördüğün hayattan ibaret zannetme. Şimdi mesela Elest'te sen evet dediğine inanıyorsun ama bunu hatırlamıyorsun. Değil mi yani? Bu hiçbirimiz hatırlamıyoruz.
Evet.
Ama bunun olduğuna inanıyoruz yani. Benim ruhum orada Cenab-ı Hakk'ın Elestü bi Rabbikum sorusuna muhatap oldu. Buna inanıyorum. O zaman bu bana şunu da veriyor. Yani oraya dair ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Bana sadece bildirileni biliyorum. Ama oradaki sahne her şeyi kapsayıcı bir sahne olmuş olabilir. Ben onu hatırlamıyorum. Ama bütün bu dünyanın, bu zamanın yani bu zuhuratın bende bilgisinin saklı olduğu gerçeğini de ben Kur'an'dan anlayabiliyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz'e hatırla diye Cenab-ı Hak söylüyordu. Demek ki bu da Kur'an bütün müminlere inmiştir. Yani kıyameti hatırla diyorsa bu sana da gelir. Demek ki kıyameti mesela benim hatırlayabilme imkanım ve ihtimalim var. Mesela ariflerden birine Elest bezmini soruyorlar. Diyor, hala kulaklarımdadır diyor o ses. Başka biri işte dün gibi hatırlarım diyor mesela, tamam mı? Demek ki hakikate ulaştığında bir kişi bu ona aşikar oluyor. O zaman şunu bakman lazım. Senin geçmiş ve gelecek dediğin şey, bak mesela Eleste zahiren bu dünyaya bak geçmiş, kıyamet gelecek değil mi?
Evet.
Aynı senin hayatında da var. Geçmişin var, bir de işte sana şu an kaybolan geleceğin var. Bunların hepsi aslında tek bir düzlemde düşünmen gereken şeyler. Yani bunu böyle biz kendimiz zamanla mukayyet olduğumuz için geçmiş ve gelecek diye düşünüyoruz. Bunu tek bir anda düşünmemiz gerekiyor. Şimdi burada şu çok önemli. Bunu niye bu kadar vurguluyorum? Evet, geçmişte yaşadığın bir şeye takılmaman gerekiyor. Sufiye bunu söyler. Günah bile olsa der ki bunu takılma, getirme. Onu bugüne getirme. Perde yapma, tövbe et geç. Kötü bir şey yaşadın, tamam işte yani üzüldün, sabret geç, buraya getirme. Ama şu, Geçmiş, bugün, gelecek bunların hepsi dünyanın faniliğindense ve aldatıcıysa, tek bir noktadaysa bu şu demektir. Mesela 5 yıl önce bir şey yaşadın, kendince haksızlığa uğradığını düşünüyorsun o an. Tamam mı? Çünkü onu o anki Süleyman'a göre sen değerlendiriyorsun. O anki yaşamış Süleyman'a göre değerlendiriyorsun. Ama bunu tek bir düzleme alırsan eğer bütün zamanını, bunların hepsi senin kemale ermen için gelmiş şeyler. Sen bugünden eğer onu, yani şöyle somut olarak onu bugüne getirmeyeceksin, yasını tutmayacaksın, onu kalbini boşaltacaksın. Ama bilinç düzeyinde onu yine bugüne getireceksin. Yani bugün sen diyelim ki ailenle ilgili 5 yıl önce üzücü bir şey yaşadın. Bunu kabul edemiyorsun, tamam mı? Kaldıramıyorsun. Sana haksızlık yapıldı. Aile örneği vermemin nedeni de çok denk gelmem yani. Genel olarak insanlar ailesiyle belli dönemlerde sorun yaşıyorlar. Niye yapıldı bana bu diyordun o zaman. Şimdi mesela bugün bir hata yaptığında, bir şey yaptığında onu yine hatırlayabilmen lazım. Yani tırnak içinde ya bugün yaptığım şeyin cezası 5 yıl önce mi verildi cümlesini kurabilir burada insan. Aklına gelebilir. Söylemek istediğim benim yine bu değil. Ceza değil işte. Senin geçemediğin bir eşik o. Yani sen şunu dersin. Bugün bir şey yaparsın. Yani ben onu yaşamıştım. Niye yaşadım diyordum ama ben geçememişim ki orayı. Yani anladın mı? Hani onu yaşadığımda ben eğer bir eşiği geçebilseydim bugün bu eylemi yapmazdım. Böyle bir denklemle karşı karşıya kalabilirsin. Ve sen o eşiği geçemediğin sürece o 5 yıl önce yaşadığın diyelim üzücü olay farklı formlarda ama benzer hislerde senin karşına yine çıkar. Sen bunu yine yaşar durursun. Mesela o dediğin şeyde hani hastalık oluyor, Allah'ın kaderinden Allah'ın başka bir kaderine kaçıyorum diyorsun ya. Allah'ın oradaki kaderinden bir murat var. O murat sende gerçekleşmediği sürece sen o kaderden başka bir kadere sürüklenir durursun. Pinpon topu gibi döner durursun, döner durursun. Tamam mı? Yani oradan bir türlü çıkamazsın.
Şu mesele var ya abi. Geçmiş diyor, geçmişe diyor ne övülür ne de sövülür.
Hı hı.
Çünkü geçmişte kaldı yani. Burada aynı zamanda kadere de bir isyan etmeme önerisi.
Hı hı.
Gelecek zaman içinde diyor, onu diyor hemen ulaşabilmen mümkün değil. Ona ulaşabilmek için bugünü güzel değerlendirmen gerekiyor. Yani geçmişten ders çıkaracaksın, <clears throat> sövmeyeceksin, isyan etmeyeceksin.
Evet.
Bugünü güzel yaşayacaksın, geleceğini bu şekilde şekillendireceksin. Yani burada da aslında cüz'i iradenin önemine şey çıkarıyor.
Ya evet. Ama hani mesela şöyle yani geleceği şekillendirme işi o böyle çok yaygın böyle hani edebiyatla felsefeyle daha çok gelmiş bir düşünce. Ben ona çok katılmıyorum. Geleceği şekillendirmek bizle alakalı bir şey değil.
Evet.
Yani geleceği şekillendirmeyi bir insan düşünmemeli. Geçmişi, bugünü tek bir an olarak düşünmeli. Geleceği de tek bir an olarak düşünmeli. Tamam mı? Demin anlatmak istediğim benim tam olarak o.
Hı hı.
Her şey tek bir anda olup bitiyor.
O da bu an, bu an ama şu yani aynı zamanda.
O da bu an. Dem bu demdir.
Mesela senin elestü bir rabbiküme evet dediğin an da bu an.
Evet.
Yani tek bir anda oluyor her şey. Bunu tek bir anda düşünürsen eğer bu sefer senin geçmen gereken eşiği fark etmen, idrak etmen daha kolay olabilir. Burada da bunu kendine ama yine perde yapmaman lazım. Yani ne bu eşik, ne bu eşik, ben neyi geçemiyorum diye düşünür durursan o da sana yeni bir perde olur, yeni bir eşik olur. Onu da düşünmeyeceksin. Gelecek kısmı, gelecek zaten sana gayb. Gaybın peşine düşülmez dinde. Dini düşüncede gaybın peşine düşmek diye bir şey yoktur.
Evet.
Seni ilgilendirseydi sana zaten gayb olmazdı yani. Mantık budur. Yani hani Kur'an'da da mesela bak, bazı peygamberlerin bazen aynı kıssasını anlatmış Allah. Başka bir şey anlatabilir miyiz? Yani tövbeyi anlatabilirdi yani tabii ki. Ama anlatmamış. Demek ki seni ilgilendiren bir şey var orada. Seni ilgilendirmeyen şeyin peşine düşülmez. Geleceği sen mi hazırlarsın, Allah mı hazırlar falan. Bu, hiç bunlarla böyle Müslüman yani şey yani derviş diyeyim yani. Hani Sufiye'nin ben çünkü meselelere Sufiye'nin bakışı üzerinden ben yorum yapıyorum. Sufiye bununla hiç ilgilenmez yani. Sufiye zaten bugün ölecekmiş gibi yaşar. Tamam, yarın tam ölmeyecekmiş gibi çalışır. Bu çalışmaktan kasıt yine yani eşiği geçmekten kastımız bizim manevi bir şeydir. Maneviyatla dünya hayatta zaten orantılıdır yani. O maneviyatın ne kadar berraksa dünya hayatın o kadar berrak olur zaten. Sen eğer bu anını, geçmişini, bu anını tek bir noktada birleyebilirsen, o idrak seviyesine erişebilirsen, yani belli şeylerde barışabilirsen, hani her şeye nasihat gözüyle bakar ya Sufiye. Ahmed el Alevi Hazretleri şeyde Maneviyat Yolcusu'nun el kitabında şeyi anlatıyor. Bir tane diyor ariflerden birinin evinin önünde böyle biraz ilerisinde bir ağacın gölgeliği varmış. Orada bir taş varmış. Oraya gidip otururmuş yani gölgelenirmiş. Bir gün orada başına taş düşmüş. Rüzgar müzgar bir yerden gelmiş. İşte bunda bir işaret var deyip bir daha oturmamış oraya mesela. Şimdi kısmen bunun gibi yani bir şeyde bir şey yaşadıysan onda sana bir işaret vardır. Allah kullarına zulmetmez diyor mesela, değil mi? Veya işte başınıza gelenler sizin kendi ellerinizle yaptıklarınız yüzündendir. Bu illa hani böyle sadece günah işledim mi onun cezası geldi anlamında değil. Yani senin eşiği geçmen gerekiyor. İlerlemen gerekiyor. İlerleyemiyorsun. İlerleyemedikçe de orada debeleniyorsun yani. Oradan çıkman hani kuyudasın, çıkmaya çalışıyorsun böyle, tamam mı? Eşiniyorsun. Şimdi hani ya 20 yıldır ben bu kuyuya tırmanmaya çalışıyorum. Çıkamadın çünkü yani bu yüzden. Çıktığın an o tırmanma işlemi geçecek. Buna böyle bakmak lazım. Yani bir şey yaşadım. Ben bunu niye yaşadım? Niye yaşamış? Hani meşhur felsefe sorusu var ya, Tanrı benimle ne kastetmiş olabilir? Yani Tanrı onunla sana ne kastetmiş olabilir? Ha, şu boyutu da var. Yani bir musibet yaşadıysan bu cemaldir. Yani bizim çünkü Allah'ın celali diye bakmamak. Yani Celal mesela Filistin'de falan yani. Tamam, Celal Suriye'de, Setneya'daydı yani. Öyle hani bizim başımıza gelenlere Celal deme lüksümüz de yok. Cemaldir zaten. Tamam yani adam Mesela ailesiyle ilgili bir şey yaşıyor ve gözyaşı döküyor. Ya bak senin ailenle ilgili gözyaşı dökebileceğin milyon tane daha seçenek var yani kardeşim ve bu en hafifi. Sen ailenle ilgili gözyaşı dökme imtihanını kolayından geçmiş olabilirsin. Yani bir insanın eline can batar, hastaneye gider, kan dökülmüştür. Çok küçük böyle cerrahi bir operasyon yaparlar ona. Bak aslında zahiren senden kan çıktı ve sen ameliyat oldun. Bunun olması için çok fazla seçenek daha var. Sana en kolayı oldu yani. Buna böyle bakıp da şükretmek de lazım. Tamam mı yani?
Eyvallah.
O ben bir ameliyat daha atlattım düşüncesiyle. Yani bunlar hep cemaldir. Ama asıl önemli olan az önce söyledim yani. O nokta bir şey var. Yani orada bir hakikat var. Bir murat edilen bir şey var. Senin eşiği geçmen var. Tamam, o eşiği geçeceksin.
Hı hı.
O eşiği geçene kadar en son şimdi bitirmeden önce şey bir cümle kurayım öyle bitireyim. Hiç böyle din duyan birinin aklında dönsün dolaysın. Senin aslın hakikatte neyin hesabını veremiyorsa sen burada onunla cebelleşir durursun.
Eyvallah. Yani abi aslında çok fazla düşünmemekle alakalı da Üstad Necip Fazıl'ın kaderle alakalı bir iki mısrası var ya.
Hı hı. Hı.
Kader diyor beyaz kağıda sütle yazılmış yazı. Elindeyse beyazdan gel de sıyır beyazı deyip bitirelim.
Güzel, o güzel. Güzel. Bitirelim abi.
İzleyicilerimize de bizleri izledikleri için çok teşekkür ederiz. Yeni bir bölümde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.